Herkese merhabalar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Huawei P Smart iki bin yirmi biri kutusundan çıkaracağız. Bakalım iki bin yirmi bir model Huawei P Smart nasıl bir cihaz? Kutusu zaten alışık olduğumuz Huawei'in e, kutularına benziyor. E, ben kenarlarından yırttım, cihaza baktım çok merak ettiğim için. Dilerseniz sizinle birlikte bir kez daha kutusunu açalım. Bakalım kutusunda bize neler gönderilmiş. Şöyle bir açalım kutusunu. Şurada bir adet yakışıklı uzun bir cihaz var. Şunu şuraya bırakalım. Burada bir adet katalog var. Şunu da şöyle koyalım. Burada bir adet sim kartı ve hafıza kartı slotlarını çıkarmak için gönderilen iğne bulunuyor. Şöyle koyalım. Şunun içine bakmaya devam ettiğimizde, şöyle bakmaya devam ettiğimizde bir adet garanti kartı bulunuyor. Kimse bunlara bakmıyor zaten. Şöyle koyalım. Bir adet Huawei P Smart iki bin yirmi bir yazılı e, hızlı başlangıç kitapçığı. Normalde Huawei daha kalın kitapçıklar gönderiyordu. Ansiklopedi kadar büyük kitaplar gönderiyordu. Artık küçültmüşler. Yani daha doğrusu inceltmişler. Yine ebatı büyük. Şurada herhangi bir kılıf falan göremedik. Kılıf falan yok herhalde. Kutuyu açmaya devam ediyoruz. Şurada bir kulaklık gönderilmiş. Huawei'nin Huawei'nin orta segment cihazlarla birlikte gönderdiği kulaklıklardan. Güzel bir kulaklık. Yani Samsung'un orta segment cihazlarıyla birlikte gelen kulaklıktan daha güzel bir kulaklık. Kulaklığın şurasında mikrofonu bulunuyor. Burada aramayı cevaplamak için bir adet buton konumlandırılmış. Şurada bir adet U S B tip C data ve şarj kablosu. bir metreden biraz küçük olduğunu düşünüyorum. Yaklaşık seksen santim falan olması lazım. Ya da belki bir metre falandır. E, bu arada üç amperlik bir data kablosu. Şöyle koyalım. Şurada e, bir adet şarj başlığı var. Huawei Super Charge başlığı. E, yirmi iki buçuk voltluk bir hızlı şarj başlığı. Biraz küçük olmuş. Güzel olmuş. Hani genelde Oppo cihazlarında ve Huawei cihazlarında daha büyük şarj başlıkları görüyorduk. Xiaomi'lerde de böyleydi. Bunu biraz küçültmüşler. Bir de hızlı şarj zaten. Kutusunda başka bir şey var mı?
Yok, başka bir şey yok kutusunda. Şöyle koyalım kutusunu. Cihazın arka tarafına baktığımızda cilalı seramiksi bir yapı var. Hafif Edge ekranlar, Samsung'un Edge ekranlarına benzeyen bu tarafa doğru kıvrımlı bir arka kapak tasarımı. Dörtlü kamera e, dikey şekilde konumlandırılmış. Ana kamera kırk sekiz megapiksel, geriye kalan geniş açılı kamera sekiz megapiksel, makro lensimiz iki megapiksel ve geriye kalan e, bokeh efekti için derinlik kamerası var. O da iki megapiksellik bir kamera. Arka tarafında herhangi bir optik parmak okuyucuya yer verilmemiş. E, seramiksi parlak bir yüzey. Işık vurduğu zaman renk değiştiriyor. Güzel bir arka kapak. Yan tarafına döndürdüğümüzde optik parmak okuyucuyu Sony'lerden süre gelen bir optik parmak okuyucu var. Burada ses alçaltma ve ses yükseltme tuşları. Üst tarafında başka bir şey yok. Bu tarafında sim kartı ve hafıza kartı slotunun bulunduğu alan var. Alt kısmına geldiğimizde üç nokta beş milimetrelik jack girişinin bulunduğu yer, U S B tip C şarj yeri ve hoparlörü. Ön tarafına baktığımızda altı nokta altmış yedi inçlik kocaman bir ekran var. O tipi çentikli bir kamera yapısı var. Ön tarafında herhangi fiziki bir tuş konumlandırılmadığı için güzel ve büyük bir ekranı var. Şöyle kocaman bir cihaz. Dilerseniz ekranını bir açalım. Bu arada at-, ekranımız altmış hertz. Cihaz dört gigabayt RAM ve yüz yirmi sekiz gigabayt hafıza ile geliyor. Tabi hafıza kartıyla, e, hafızasını artırabiliyorsunuz. Şu anda Huawei yazısını görüyorsunuz. altmış hertzlik bir tazeleme oranına sahip. Orta segment bir cihaz. Cihazımızda beş bin miliamperlik bir batarya var. Yeterli bir batarya zaten. Şöyle güzel bir ekranı var. Menüler arası geçişi çok iyi. sekiz çekirdekli, e, Kirin yedi yüz on A'yı kullanıyor işlemci olarak. Kirin yedi yüz on A yonga setini kullanıyor. E, dört gigabayt RAM'inin olduğunu söylemiştik. yüz yirmi sekiz gigabayt hafızaya sahip. beş bin miliamperlik bir batarya. Bu arada ekranımız, e, AMOLED bir ekran değil. Ekranımız I P S L C D. altmış hertzlik bir tazeleme oranına sahip. Gayet yeterli. Yani güzel bir cihaz. Almayı düşünüyorsanız ilk buluşma böyleydi. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz.